Abi gördün mü?
Neyi?
Cide Aile Forumunu.
Ne var ki orada?
Bilgi, emek, dostluk, paylaşım, ne ararsan var.
E adresi ver o zaman.
www.cidetr.com Saygın insanların buluşma noktası.
Gördün mü, gördün mü, gördün mü, gördün mü?
Abi gördün mü?
Neyi?
Cide Aile Forumunu.
Ne var ki orada?
Bilgi, emek, dostluk, paylaşım, ne ararsan var.
E adresi ver o zaman.
www.cidetr.com Saygın insanların buluşma noktası.
Gördün mü, gördün mü, gördün mü, gördün mü?